Bu çocuğu tanıyor musunuz? O bir dahi. Henüz 12 yaşında Info Network'ü kurdu. Hani bildiğimiz Wikipedia var ya, işte onun atası. Tüm çocukluğu yazılımla ilgilenmekle geçti. Stanford Üniversitesi'nde sosyoloji bölümünü kazandı. Ancak henüz ilk sınıftayken bırakma kararı aldı. Bu süreçte Infogami programını geliştirdi ve Reddit ile birleştirdi. Evet, bugün yaygın olarak kullanılan Reddit'in kurucularından. Reddit'i sattı ve yüklü miktarda para kazandı. Yetti mi? Tabii ki hayır. Hayatını insanlar kolayca ve ücretsiz şekilde bilgiye ulaşabilmesine adadı. Bunun sonucunda MIT'ye ekledi. Yığınla bilgiye erişim açtı. E tabi bu hareketi FBI'yi harekete geçirdi. Tutuklandı ancak kefalet ile serbest bırakıldı. Peki yapacakları bitmiş miydi? Tabii ki hayır. Bu kez gözü çok daha yukarıdaydı. Son işinde devlete kafa tuttu. O yıllarda Amerika'da bir yasa tartışması vardı. Eğer bu yasa kabul edilirse hükümet istediği siteye erişim engeli sağlayabilecekti. O buna karşı çıktı. Her yerde sesini duyurmaya çalıştı. 300 bin imza topladı ve başardı. Yasa geçmedi ve tüm dünyada emsal kabul edildi. Yani neredeyse. Bu olayın üzerine FBI'ın sıkı takibi, mahkeme üstüne mahkeme, sonunda 35 yıl artı 1 milyon dolar ceza yedi. Aaron Swartz henüz 26 yaşında 2013 yılında tüm bu yaşananlara daha fazla dayanamadı ve hayatına son verdi. Ya da biz öyle biliyoruz. Tek amacı insanlığa daha özgür bir yaşam sunmak olan, bilginin parayla değil ücretsiz ve kolay şekilde yayılmasını hedefleyen genç dahi, internetin öz evladı.